Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz. Seninle beraber hayallerimiz gerçek. Bu güç biziz ve o Believe. Her yeni gün yeni bir oyun. Her yeni gün bir başka peri masalı. Özgürce dolaşırken tut elimi, unutma istediğin kadar. Güçlüsün ve o Believe. Yeniden tüm periler omuz omuza sihrin izinde yürüyoruz. Seninle beraber hayallerimiz gerçek. Bu güç biziz ve o Believe. Tut elimi, dostumsun sen, birlikte aşkın sihrini yaşıyoruz. Uçarken gökyüzünde hayallerimizin gerçek olduğu bir dünya bu. Bizim sihirli dünyamız Winx.